Merhaba arkadaşlar. Ağustos ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda genel açılımınızda, Ağustos genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Akrep Burcu dostlarımızın Ağustos ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz. Dirençler. İçsel sorumluluk seviyeniz. Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu, korkular. Yapmanız gereken en akıllıca eylem, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Tamam. Genel açılımınızı da izlemenizi tavsiye ederim. Bir takım senkronizasyonlar var. Artık sizin için aynen öyle. Şimdi farklı setler kullandım iki açılımda. Ama buraya ulaştığınızı gördük. Buraya ulaşıyor olduğunuzu, ulaşmak üzere olduğunuzu gördük. Şimdi burada da temel, odaklanmanız gereken temel enerji. Artık arkadaşlar yaşamın içerisinde huzurla, akışta, bolluk berekete ilerleme zamanı. Bir şeylerin kesilip atılması gerekiyor artık. Tamam. Zihinsel boyutta, enerjetik boyutta, manevi boyutta, fiziksel anlamda temizlik gerekecek burada. Genel açılımınızda da gördük. Yani özgürleşmek gerekiyor. Özellikle zihinsel ve duygusal özgürleşmekle ilgili çok güçlü vurgular var burada. Anlatıyor olacağım. Şimdi benimle kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa belirtmek istiyorum. Sizler için tasarlamış olduğum 3 ayrı set var. Üçü de birbirinden şifalı setlerdir. Sizlerin bireysel ve ruhani güçlerini inşa etmeleri aşamalarında eşlikçi olmaları için tasarlanmış setlerdir. Tanıtım videoları kanalımın video arşivinde mevcut, oynatma listelerinde. Alışveriş linkleri her zaman videoların açıklama kısmında oluyor. Bu grubun sahibi Akrep Burcu dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı dönüşüm kartı enerjisini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen.
Bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı frekansını yükselt. Enerji kartını da bir tane daha alacağım buradan. Ve bu mesajın sahibi Akrep Burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Ağustos ayı rakamların büyüsü enerji kartını da. Ve evet, sevgiyle aldım, kabul ettim. Peki. Şimdi bunlar bir dursun. Birazdan destek isteyeceğiz. Şöyle yapacağım. Odaklanmanız gereken temel enerji. Şimdi genel açılımınızda yaşamdaki kaynakları biraz sınırlı algıladığınız bir inanç sistemini gördük. Bilinç yapısı. Yaşamdaki kaynaklar dediğimizde orada da bahsettim. Sadece parayla pulla sınırlandıramayız. Yaşamda pek çok kaynak vardır. İçsel zenginlikler de dahildir. Zaman, enerji, bilgi birikim, donanım, tecrübe, duygular, ilişkiler, işte hobiler, bir sürü kaynak var. Şimdi artık bolluk bereket bilincini aktive etme zamanı geldi. Kaynaklarım vardır. Kaynaklarım çoğaltılabilir. Kaynaklarıma yeni kaynaklar ekleyebilirim. Kaynaklarımı sevgiyle, umutla, emekle, çabayla besleyebilir, büyütebilirim. Sevgiyle paylaşabilirim ve paylaştıkça gani gani ihtiyacım olan enerjileri geri alabilirim. Bu bir bilinç yapısı. Buraya ulaşmak gerekiyor belli ki. Şimdi biraz zaten burada da biraz huzursuzluk, stres, kaygı yaşadığınızı görüyoruz. Canınızı yakan bir şeyler oldu. Bir şeyler zaten döngüsünü tamamladı yaşamınızda. Zorluklar yaşadınız. Yaşadığınız zorluklardan dolayı katılık ve yoksunluk hissediyor olmanız normal. Bu arada horoz kardeşimiz de bize eşlik ediyor, benim minnoşum. Boşuna değildir, değil mi? Yani bu saatte ötüyor olması, şu an ötüyor olması, genel açılımınızda çok coşku ve tutkuyla ileriye doğru gidebilecek olduğunuzu gördük. Horoz da her zaman bireysel erk, yüzünü güne dönen, yeni güne odaklı, cesur bir varoluştur. Tamam mı canlar? Peki, şimdi <clears throat> burada dirençleriniz kısmında bir şeyleri kesip adaletiniz için doğru ve dengeli kararlar alarak bir şeyleri kesip atmaya karşı direnç var burada canlar. Şimdi artık bir karmik döngüyü kırıyorsunuz. Peki vazgeçemedikleriniz nelerdir? Kesip atamadıklarınız nelerdir? Buraya bir bakacaksınız. Hangi inanç sistemleri, hangi varoluş biçimleri, hangi işte toksik enerjetik bağlar, ben bilemem. Fakat bu majör bir direnç, bunun kırılması gerekecek. Kırılması gerekecek çünkü adaletli, dengeli, huzurlu bir varoluşu hak ediyorsunuz, değil mi?
Bunun tesis edilebilmesi için doğru ve dengeli kararlar almak ve bu adaletin kılıcıyla kesilip atılması gereken enerjileri anlattım zaten, herhangi bir kategoride kesip atmak ve yolculukta dengeli bir şekilde eylem halinde olmak gerekecek. Buraya geldiğimizde içsel sorumluluk seviyeniz, ilahi rehberliği duymak içsel sorumluluk seviyeniz. Bakın genel açılımınızda da sabotajcı bir zihinle mücadele ettiğinizi gördük. Size değersiz hissettiren, yetersiz hissettiren, başarısız hissettiren, işte sizi kazanamayacağınız savaşların içine sürüklemeye kalkan, oldurma güdüsüyle hareket etmenizi sağlayabilecek vesaire vesaire. Demek ki içinizdeki esas sesi, içsel GPS'i takip etmekle ilgili birazcık geri planda kalıyorsunuz. Buranın ehlileşmesi gerekecek. Bu sizin sükunet, içsel sorumluluk seviyeniz. Çünkü sizinle mutlak surette konuşuyor iç sesiniz. İşte bu varoluş biçimi sana hizmet etmiyor. Efendim işte şu yönden ilerlemen gerekiyor. Artık işte yaşamda bolluk bereket dolu bir varoluşu yaşama zamanı geldi. Ben bilemem, hepimizin yüksek benliğinin rehberliği farklılık gösterir değil mi? Bunu duyacaksınız. İçsel sorumluluk seviyeniz bu. İçinizdeki cevapları duyacaksınız ve ona göre harekete geçeceksiniz. Zaten burada ne görüyoruz? Sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. Duygusal canlılık, duygusal özgürlük, duygusal anlamda doygunluk, huzur, mutluluk, neşe ile yüreğinizin sesini takip ederek artık ilerleme zamanı. Tekrar gördünüz mü? Kalbinizin bilgeliğini. Yüreğinizin götürdüğü yere doğru gideceksiniz ve bunun için duygusal özgürleşme gerekir. Duygusal özgürleşme olmadığında ne olur? Ya bir şeye, ya birine, ya geçmişe bir şeylere takılıp kalıyoruzdur. Ya da birilerinin fikirlerine, kanılarına, eleştirilerine ya da birilerinin manipülatif tutumlarına maruz kalıyoruzdur. Dikkat! Dikkat! Korkularınız bölümünde ben hiç basiretli, adaletli, iletişimi güçlü, zihinsel olarak özgürleşmiş, otantik benliğiyle çok güçlü bir şekilde tahtında oturan bir varoluşu inşa edemeyecek miyim ve aynı zamanda tekrar bir şeylerden özgürleşemeyecek miyim? Bir şeyler zihninizi kemiriyor burada arkadaşlar, görebiliyoruz. Buna bir son verme zamanı. Buradan korkmak yerine bu arketipte cinsiyetler fark etmiyor, tüm arketipler hepimiz için. Bu arketip de buradan korkmak yerine bakın kendisine hizmet etmeyen insan, olay döngü, inanç sistemi, davranış kalıbı, rutin, alışkanlık hepsini kesip atar. Bir şekilde burada ben duygusal ve zihinsel özgürlükle ilgili gerekli sağlıklı mücadeleyi açığa çıkarmanız gerektiğini görüyorum. Çok güçlü bir şekilde hem de. Buraya gelelim.
Yapmanız gereken en akıllıca eylem artık huzursuzluk, tedirginlik, stres, kaygı, vesvese, varsayımlar, işte geçmişte yaşadığınız şu ana kadar bütün acıları düşünüp durmak, ihanetleri düşünüp durmak size bir fayda sağlamıyor. 9. 9 olduğunda zihnin karanlık yolculuğundan çıkmanız gerektiğine dair size sinyal yakar bu kart. Artık zihinsel anlamda değişim dönüşüm döngüsündesin. Bütün bu duyguları ve düşünceleri ışığa teslim etme zamanı. Varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Tekrar gördünüz mü? Zihinsel berraklık. Yolu ve zihninizi bulandıran her şeyi kesip atmanız gerekiyor burada arkadaşlar. Kılıcı gördüğünüz an temizlik gerekir, arınma gerekir. Bir şeylerin kesip atılması gerekir. Bakın kılıç, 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 kılıç. Şimdi efil efil özgür bir zihinle, özgürleşmiş bir zihinle, rüzgar gibi ilerlediğiniz bir yolculuğu tesis etmek sizin varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Nelerden özgürleşmeniz gerekiyor? Zihinsel özgürlüğü ve rüzgar gibi bir ilerleyişi hak ediyorum diyeceksiniz. Artık bu bariz bir şekilde anlatılıyor burada ve genel açılımınızı da izlemenizi tavsiye ediyorum. Dönemler, akışa teslimiyete geçmeye çağrılıyorsunuz. Bir takım dönemler bitti. Bitti. Bunu size kitapçığından okuyacağım. Şimdi arkadaşlar burada kesinlikle bir tık bırakışlarını yapamayan dostlar var. Ya mesela bazı şeyler belki yaşamınızdan çıktı gitti ama bir türlü duygusal ve zihinsel olarak özgürleşemiyorsunuz. Bazılarınızda halen daha fiziksel olarak özgürleşemediğiniz birileri ve bir şeyler var ya da zihinsel ve halen hayatınızdalar ama bir şeyler bitti. Bazı sayfaların kapatılması gerekiyor. Genel açılımınızda bunu çok güçlü gördük. Majör enerjilerle gördük. Tamam mı? Peki. Okuyacağım şimdi bunu. Bu arada bu seti sipariş ettiğiniz ölçüde size de kitapçı ile birlikte gelir. Bilginiz olsun. Hepimiz yaşarken bir takım dönemlerden geçiyoruz. Hayatlarımız bir dönemden diğerine geçişlerimizden oluşuyor. Bazen keskin, bazen yavaş geçişler yapıyoruz. Hiç bitmeyecekmiş gibi gelen acılardan hep sürsün diye dua ettiğimiz mutluluklara, hop oraya hop buraya. Bir dönemin bitişiyle yeni dönemin doğuşu arasında bütün kavgalarımız, bütün tecrübelerimizi dönemler arası gidiş gelişlerde kazanıyoruz. Dönemler arası topladıklarımızla kimsek o oluyoruz. Değişen anlamlarla barışık kalmaya çalışıyoruz. Değişen kavramların alışkanlıklarından vazgeçmeye çalışıyoruz. Dönemlerle büyüyüp dönemlerde olgunlaşıyoruz. Yeni gelen tecrübeleri kabullenmeye itiliyoruz. Dönemler arası aldığımız derslerle bir diğer sınıfa geçiyoruz.
Hayatın tabiatına ters düşmemek adına kabullenmeyi öğreniyoruz. Kabullenip sindirmeyi ve direnmemeyi öğreniyoruz. Bizlerin değişime direnmesi bir bebeğin ana rahminden çıkmaya direnmesine benzer. Hele bizim, ben de akrep burcuyum, hele bizim direnmesi tabiatın <laughs> kurallarına aykırı, değil mi? Bizim bilmemiz gerekir. Bırakışları, vazgeçişleri, kabuk filtreleri üstümüzden atarak daha arınmış, yenilenmiş, yeniden dirilmiş varoluşları inşa etmeyi. Haydi gel çıtayı biraz daha yükseltelim. Biliyorum ve sana senden daha çok güveniyorum ki daha yaratıcı, daha keyifli, daha güçlü, daha huzurlu, daha cesur, daha keşifçi, daha özgür, daha çözümcül, daha ve daha ve daha da yüksek bir kapasiteyle ilerleyebilirsin. Öğrenilmiş çaresizliklerini ve kurban zihniyetini bir kenara bırakmaya ve sana özüne hizmet etmediklerini kabullenmeye hazır mısın? Hazırım deyin. Burada daha güçlü standartları yaşayabilecekken bir şekilde birazcık bir şeylere tutunuyorsunuz. Yine bir deyişle ilerleyelim. Boş zaman şeytanın arka bahçesidir. Melek de şeytan da sende var olur. Şeytan dediğin yönetmen gerektiği halde seni yönetir hale gelen bağımlılıklarındır. Herhangi bir kategoride. İnanç, davranış, alışkanlık, düşünce, duygu vesaire. Yaratan ve sevgiyle üreten enerjin melekler tarafından desteklenir. Şimdi olduğun yerde kaybolmuş hissetmeye devam mı? Yoksa sana bahşedilmiş ilahi gücü açığa çıkarmak mı? Seçim senin. Hep öyleydi ve halen öyle. Lütfen genel açılımınızı da izleyin. Orada zaten tam olarak bu yaratan ve sevgiyle üreten enerjinizi gördük. Artık şeytanın arka bahçesinden çıktınız. Orada nihayetinde ulaşılacak noktaları gördük. Şimdi burada hiçbir iş yapmıyorsunuz, üretmiyorsunuz, işe gitmiyorsunuz. Öyle olması gerekmiyor. Fakat burada gölge yanlarınızdan özgürleşme aşamasında yaratıcılık, üretkenlik, inşa enerjinizle bir arada olursanız, bir hobiyle ilgilenmek dahi olsa sizi ışıklı tarafta tutacaktır. Mevzu bu. İnsanlar için güvenli ve stabil bir lidersin. Bir takımın parçası olduğunu unutarak güç sarhoşu olma. Birleştiren ve sevgiyle yöneten ol. İnşa gücün yüksek ve dirayetlisin. Şimdi genel açılımınızda güçle ilgili bir takım vurgular da gördük. Artık has varoluşunuzda açığa çıkma zamanı. Artık belki bir süredir yalnızsınız, belki bir süredir kendi topluluğunuzdan uzaksınız. Artık bakın burada dayanışma var, merhamet var, şefkat var, cömertlik var, paylaşım var. Artık kaynaklarınızı bir takımın parçası olduğunu hatırlayacaksınız. Hepimiz birbirimizle bir iletişim halindeyiz. Öyle değil mi? Hepimizin bir kolektifi var. Bazen basitçe birisine gülümsediğimizde bile Birleştiren ve sevgiyle yöneten bir varoluş açığa çıkarırız. Sadece bir gülümseme bile bir paylaşım enerjisidir. Artık bunların zamanı gelmiş. Artık daha dirayetli, inşa gücü yüksek bir yapıyı açığa çıkarma zamanı gelmiş. Sağlıklı paylaşım ve görev dağılımı ile insanlarla birlikte çok güçlü yapıları inşa edebilirsin. Katılıklardan uzak dur, esnek ol ve istikrarlı ilerle. Sağlıklı ilişkiler, sağlıklı paylaşımlar. Zaten odaklanmanız gereken temel enerji bu arkadaşlar. Kaynaklarınız var ve kaynaklarınızı paylaşıyorsunuz. Burada homojen alışveriş var. Nefes alıp verir gibi genel açılımınızda da anlattım. Artık zamanı gelmiş. Özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızda buluşmak üzere.